Cümleten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bir gün nasıl geçiyor arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir iki ilk başta şu gördüğünüz yerde arkadaşlar burada uyanıyorum. Ondan sonra kalkıyorum arkadaşlar. Diyorum elimi yüzümü yaptıktan sonra yıkıktan sonra birazcık telefona bakıyorum. Zaten on on beş gibi arkadaşlar kahvaltımızı hazırlıyoruz. Sonra telefona bırakıyorum arkadaşlar. Kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra biraz daha yatıyorum. Ondan sonra telefona bakıyorum. Ondan sonra saat buraya kadar geliyor. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar bu, bu yerde şöyle gördüğünüz gibi dolabımızı açacağız. Bakalım arkadaşlar dolabımızda ne varmış. Hiçbir şey yok, kapat dolabı. Evet şimdi arkadaşlar aşağı ineceğiz. Bakalım. Canım sıkıldı. Aşağı ineceğiz. İşte burada beni çok göremeyeceksiniz. O yüzden bunun için çok öz özür dilerim. Ben arkadaşlar burada çok biraz güneş ve burayı çok göre göremeyebilirsiniz. O yüzden o yüzden bunun için size çok e, özür dileriz. Çok öz, özür dilerim. Kapıyı kapattık arkadaşlar. Şöyle yapsam gene arkadaşlar elim çıkacak. O yüzden gölgeye doğru gidiyoruz. Burası arkadaşlar güneş olduğu için göremez sizlere. Burada belki görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aşağı indik. Arkadaşlar aşağı indik burada. Şimdi burada bir arka tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar buraya bir ar arka tarafa doğru gittik. Buralarda hiç hiçbir şey yok zaten. Sıkıldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunları es eskiciye vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar eskiciye geldi arkadaşlar. Almadı bile bunlar geçmedi. Bunları almadı. O yüzden şimdi gidiyoruz. Gidelim arkadaşlar kavurumuza bakalım. Kavurumuza. Kavur işte. İşte bildiğiniz kadar biz kuzu kestik. Şurada bir arkadaşlar şuraya bağladık arkadaşlar kuzuyu. Orada kuzu kestik. Şimdi arkadaşlar gidelim kavurumuza, kavurumuza, kavur, kavurumuza bakalım. Arkadaşlar söyleyeyim bakalım ben.
Kavurumuz kavurumuz arkadaşlar burada. Ama arkadaşlar beni çok göremezsiniz. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar bunu böyle bir ağaç yaptım arkadaşlar. Bu burada böyle bağladım. Burada yukarı doğru çıkacak arkadaşlar. Bir kök burada, bir tane de şurada arkadaşlar. O tarafa doğru uzuyor. Bir tanesi arkadaşlar yukarı doğru uzadı mı zaten çıkartacağım. Aşağı doğru uzayacak. Arkadaşlar burada eski bir bisikleti var. Ve arkadaşlar biz sizlere biz İzmir'e gideceğiz arkadaşlar ama bu sefer arkadaşlar yeni telefon aldım ve e, e, ilk sizlere çok güzel videolarla arkadaşlar devam edeceğim. Arkadaşlar İzmir'de de arkadaşlar hatta bu videoya eğer ki kaç beğeni gelsin arkadaşlar, bu videoya en az yüz iki yüz beğeni gelirse İzmir'de bir gün nasıl geçiyor onu onları size anlatacağım. Arkadaşlar eğer anlatmayacağım, bu sefer yaşayacağım. Arkadaşlar benim oyuncağım bu. Buna böyle sallanıyorum. Uçuyor böyle. Uçurtuyor arkadaşlar beni. Hatta size burada buraya koyayım. Arkadaşlar beni burada görürsünüz. Arkadaşlar benim, benim oyuncağım bu. İndirebiliriz hemen. Arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi indirdim. Şimdi arkadaşlar uçacağım. İyi izleyin bana arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çok eğlenceli. Ve evet arkadaşlar vallahi çok güzel. Ben çok eğlenceli bunu sayesinde. Arkadaşlar yani sizi bilmem, siz arkadaşlar oralarda, oralarda İzmir'de havuza giderken arkadaşlar biz bunlarla oynuyorduk. Haberiniz olsun yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Burada her şey yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar ben benim canım sıkıldı mı? Burada top var, burada böyle oynuyor. Burada böyle arkadaşlar oynuyor topla. Canım sıkıntısı herhalde birazcık da olsa geçiyor. Şimdi gidelim. Gidelim arkadaşlar bisikletime bakalım.
Evet arkadaşlar. Burayı burada. Ben böyle şeyler gördüm. Bu benim benim patlar. Hatta böyle güneş şeyleri gördüm mü hep atarım. Hiç acımam. Yani içinde böcek bile olsa, içinde insan bile olsa yine atarım. Hiç acımam arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar biz bisikletimi gölgeye alacağım. Burada çünkü yarar bir de iki olur. Arkadaşlar Allah Allah. Gidiyoruz. Götürüyoruz arkadaşlar. İçeri koyacağım. Sıcaktır, yarar. Evet arkadaşlar, annem sordu. Nereye gidiyorsun? Dedim ben de bisikleti içeri koyuyorum. O dedi tam koy, sıcaktır. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. <coughs> Bisikleti burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi diyoruz. Arkadaşlar gelirse oturacağım. O, o, ondan sonra bilmiyorum yani bir şey yaparız. Bak rayı buldum arabanın aynısını. Şimdi bakınca telif gelecek, o yüzden çok söylemem. Telifli bir şarkı. Bak. Allah Allah Allah. Allah. Arkadaşlar eğer ki bir dahaki videoda arkadaşlar belki benle o zaman bir sebah gösterisi yap yapabiliriz arkadaşlar sizlere. Ama eğer ki bu video o bil beğeni gelirse yapacağım. Gelmezse yaparım. <laughs> Sözü veriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu, bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar bu videoya o bin like gelirse o zaman sabah gösterisi, eğer ki yüz beğeni gelirse, eğer arkadaşlar videoya yüz beğeni gelirse İzmir'de bir vlogumu İzmir'de bir vlog yapacağım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, takip edin. Sizlere çok seviyorum. Görüşürüz. Bak buldum arabanın.